on bir ayın sultanı Ramazan'ın ilk iftarını depremzedeler gemide açtı. Yaşanan deprem sonrasında İskenderun'a gelerek depremzedelerin barınmasını sağlayan M S C AURELLA gemisinde vatandaşlar Ramazan ayının ilk iftarını gemide açtılar. Yaşadıkları ağır yıkımların ardından hayatta kalan depremzedeler gemide hem yaşamlarını sürdürüyorlar hem de hayata yeniden başlamak için şehrin normale dönmesini bekliyorlar. Haber ekibimize açıklamada bulunan Medlog Bölge Müdürü Necati Murşitoğlu, gemide depremzede vatandaşlarımız ilk iftarını açıyorlar. Deprem sonrasında gemiye alınan vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Gemide yirmi dört saat sıcak su bulunmaktadır. Çocuklar için de sosyal etkinlik alanları oluşturuyoruz dedi.
Hep beraber. Gece sahurumuz oldu. Güzel bir sahur oldu. iki yüz yedi kişilik bir sahur gerçekleştirdik. Bugün de ilk iftarı e, hayırlısıyla birazdan açacağız. Onun heyecanı var içimizde. E, sekiz yüz kişilik bir e, yolcu gemisi bu. E, yirmi Şubat'ta geldi dediğim gibi. Napoli'den geldi ve o günden bugüne İskenderun'daki e, depremzedelerimize, vatandaşlarımıza hizmet veriyor ve hizmet vermeye de devam edecek.
Şu anda full kapasite mi?
Şu anda full kapasiteyiz burada. Ee, çoğunluğu engelli, engelli kalan vatandaşlarımız da var. Ee, Kaymakamlığımızın ve Ulaştırma Bakanlığımızın ve valiliğin beraber koordinasyonuyla yaptığımız bir e, araştırma sonucunda en ağır geçiren, depremi en ağır atlatan yolcularımızı buraya aldık. Ve yaklaşık otuz üç gündür en iyi şekilde kendilerine hizmet veriyoruz. üç öğün yemek var burada, yirmi dört saat sıcak su var. En güzel beş yıldızlı otel konforunu sunmaya çalışıyoruz. Bugün de hep beraber iftarımızı açacağız. Bu şekilde.
Gemide çocukların yaşamı nasıl? Terapi var mı?
Gemide çocuklar için, gemide çocuklar için psikoterapi eğitimleri yapıldı. Bayağı bir eğitimli gruplar burada oldu yaklaşık bir aydır. Yine Kızılay'la beraber organize edildi bu o, organizasyonlar. Biz bugün de bugüne özel yine yukarıda sosyal onlar için hizmetlerimiz devam ediyor. Yukarıda bir futbol sahası yapıyoruz. on beş metre büyüklüğünde miniklerin oynayacağı çok güzel bir güverteli futbol sahası inşa ettik.
Nasıl, gemide mutlu musun?
Mutluyum.
Eğleniyor musun gemide?
E, eğleniyorum ben. Ama bir de arkadaşlarım var. Mesela sıkılmıyorum. Onlarla oynuyorum.
Teyzeciğim öncelikle geçmiş olsun. İlk iftar, e, Ramazan ayını gemide geçiriyorsun. Neler söyleyeceksin?
Allah'a çok memnunuz oğlum. Allah razı olsun. Hepinizde de, devletimizde de.
Geldik buraya, sıcak yemek gördük. Suların içindeydik. Üstümüzde yağmur yağıyordu, altımızda su geçiyordu çadırda. Ben yaşlıydım zaten. Beni buraya getirdiler, bir arkadaş verdiler yanıma. Geldim burada iyi oldum. Doktorlara götürdüler. Daha bugün de daha dört yola götürdüler sağ olsunlar başımızdakiler. İlacımı innemi aldım geldim oğlum. Çok memnunum. Allah bin kere razı olsun. Devletimize zarar vermesin. Hiç.
Siniz.
Allah razı olsun derim. Az çok yemek verdiler be yavrum. Allah razı olsun milletimizden, devletimizden.
Ne zamandır gemidesiniz?
İlk geldiğimde ikinci günü geldim ben buraya. Memnunum de. Allah razı olsun.
İftar olur. Rabbim böyle bir ayda yani hani çok şükür bak bizi gene perişan etmedi. Yemeklerimiz geliyor. En önemlisi yatağımız var, sıcak banyomuz var, suyumuz var, havlumuz var. Yani bu şartlarda imkanlar belki bundan daha iyi olamazdı.
Çok e, hüzünlü bir şekilde başladık Ramazan'a. İlk defa ömrümüzde böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Bize sabah kahvaltı yumurta söyleyin ya.
Büyük kayıplarımız oldu. Evlerimizde zararlar oldu, can kayıplarımız oldu. Ama e, her halimize şükürler olsun. E, ablamın söylediği, annemin söylediği gibi çok şükür e, güzel imkanlar e, dahilinde gemide kalıyoruz. Gerek yemek konusunda olsun, gerek ihtiyaç konusunda olsun bize çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederiz devletimizden, milletimizden.
Sabah yumurta geldi.
Bize e, bu imkanı sunan herkesten de Allah razı olsun.